Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 4 bölümünde ve sezon yorumlamasıyla sizlerleyim. Bu sezon ne yok ki, gerçekten bu sezon abi soygun var. İlkbahar sezonu geldi ve bu serinin son sezonu olacak. Yani bütün bombaları son seriye mi saklamışlar, ne yapmışlar bilmiyorum ama hani gerçekten çok net söylüyorum. Patron çıldırdı ve soygun var abi. Şimdi direkt başlıyoruz. Bu sezonun %50'sini tamamladığımızda oyuna yeni eklenen ki benim en çok sevdiğim an olur. Saleen S1 2018 model aracı alıyoruz arkadaşlar. %80'de de gene çok sevdiğim araçlardan bir tanesi Alfa Romeo 155 var. Bu aleti 1000 beygirlik bir canavara dönüştürebiliyorsunuz. Diğer videolarıma bakın. Şimdi fotoğraf mücadelesinde dikili taşlarda herhangi bir Aston Martin'in fotoğrafını çekin diyor. Zaten şu anda bakın yukarıda Aston Martin Vantage var altımda ve olmamız gereken yerdeyiz. Nerede olduğunu size göstereceğim birazdan. Az sonra. Forzathon haftalık mücadelesinde herhangi bir pist oyuncağı aracına sahip olun ve sürün. Tamam abi, artık öğrendik nasıl olsa araçları filtrelemeyi. Hız bölgelerinden toplamda diyor bakın 12 yıldız kazan, ki tek seferde 12 yıldız kazanmak oluyor ya. Toplamda 12 yıldız kazanacaksınız. Hız bölgeleri biliyorsunuz girişi ve çıkışı olan yerler abi. Ve toplamda 1 milyon yetenek skoru kazanarak diyor. Arkadaşlar burada yukarıda menüde araçlar kısmına gelip aracın yetenek puanını yükseltmeyi unutmayın. O zaman çok daha kolay ve hızlı bir şekilde 1 milyonu vurursunuz. Ve sonuncuda da yol parkuru etkinliği kazanacağız. 3 tane dönmeli yani etaplı olan. Şimdi günlük Forzathonlara gelince bir harika hız yeteneği tamam. 2 efsanevi hava tüneli yeteneği biliyorsunuz yarışlarda oluyor. 2 sapan yeteneği kazanmak için hava tüneli ve geçiş yetenekleri birleştirin. Hava tüneli yeteneği yarışlarda olduğu için doğal olarak bu görevi de yarışlarda yapıyorsunuz arkadaşlar. Arabanın arkasına geçip hava tünelini alıp ondan sonra abi adamı geçiyorsunuz ve görevi tamamlamış oluyorsunuz. Zorlanırsanız zorluk seviyesini düşürebilirsiniz. Biliyorsunuz Forzathon görevlerinde size üstün yetenekli yapmak zorundasınız demiyor normal yarışlardaki gibi. Bir yol sprinti etkinliği kazanın. Tamam. 250 bin yetenek skoru, bu da kolay. Tehlike işaretlerinden toplam diyor. Bakın bu sefer doğru. Toplamda 3 yıldız. Yani bir tehlike işaretinden 3 kere bir yıldız da alsanız tamamlamış oluyorsunuz. Kalkış yarışı pisti etkinliği de drag yarışı. Şimdi geldik deneme yarışına. Bombalar bitmedi abi. Deneme yarışında Bentley Turbo R veriyor. Çok değişik klasik bir araba bu arkadaşlar. Garajınızda bulunmasında bence fayda var. Gösteri yarışında süper şans çarkı veriyor. Ve zaten bildiğiniz gibi abi reklam gösterilerinin 3'ünde de süper şans çarkı veriyor. Etti 4. Sezonluk Playground'da 2018 Megane RS'i veriyor ama bombalar abi burada. Yani gerçekten kafayı sıyırmışlar. Bu sezon bomba üstüne bomba. Kuzey turlarında Zenvo TSRS'i veriyor.
Lüks kaçışta Ferrari Enzo'yu veriyor ve abi birçoğunuzun bulmakta zorlandığı veya 20 milyon vermek zorunda kaldığı araç gece maceralarında Koenigsegg Jesko'yu veriyor. Koenigsegg Jesko'nun bir sürü ayar denedim, 500 kilometreye ulaşma serüvenimde. Onunla ilgili videoyu da diğer videolarımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Orada bayağı bir kendim değiştire değiştire farklı ayarlar denedim ve neyin mantıklı olduğunu da size anlattım. Şimdi burası böyle. Buradan çıkıyoruz. Bombalar bitmedi. Evet abi, yakın zamanda vermiş olmasına rağmen Forzathon mağazasında da bir Toyota GT86 bizi bekliyor. Bunu da alıp olmadı bir sonraki sezon falan okutabilirsiniz müzayedede elinizde fazla varsa. Şu 2018 Mini X-Raid John Cooper Works çok tercih ettiğim bir araç değil ama ona özel bir görev geldiğinde tabii ki de seçiyorum. Ve abi buradan çıkıp da en son Super 7'a geliyoruz. Super 7 fena değil. Peugeot 205 Forza Edition'ı veriyor. Yani değişik görevler için kullanabilirsiniz. Veya bu Forza Edition versiyonu biraz da böyle esas zamanında olduğu gibi otoban faresine çevirebilirsiniz abi şu görünümünden çıkartıp. Şimdi bu dikili taş nerede? Bakın arkadaşlar, haritanın aşağısındayız farkındaysanız. Haritanın aşağısında burada Standing Stones diyor abi. Buraya herhangi bir yere geldikten sonra zaten orayı göreceksiniz. Aston Martin de altımda. Gece gündüz fark etmez. Bakın abi burası. Mekan bu. Hemen sizle fotoğrafı çekelim. Yılan gibi alet ha. Hop, fotoğraf dikili taşları içeriyor. Aston Martin de içeriyor ve görev bitti. Burada çektiğiniz fotoğrafı kaydetmek zorunda değilsiniz. Unutmayın arkadaşlar. Çılgın çocuk Alfa 155 Q4 burada işte tam da karşınızda. Bayılıyorum bu arabaya ya. Süper egzotik çocuklara geldik. Zenvo TSRS bir tane geriye alalım abi. Çok acayip bir dizaynı var ya. Bu ne ya? Bir aralar bu araba da çok pahalıydı ve bulması zordu arkadaşlar. 2018 Megane RS. Yollarda da bol bol gördüğümüz normal Megane'ın tabii ki de çok özel bir versiyonu. Renault'dan bir diğer Fransız akrabası olan Peugeot 205'e geçtik Forza Edition abi. O kanat gerçekten çok abartı. 10.000 devir çeviriyor, dikkatinizi çekerim. Ve o bir efsane. Ferrari Enzo.
Tabi diğerlerinden sonra sesi çok fazla vahşi gelmedi bize ama çok özel bir araç ya. Bu da 10.000 devir çeviriyor ve kadranı da 400. GT86'yı da boş geçmeyelim abi. Ayıp etmeyelim ona da. Gerçekten king size demek bu demek herhalde. Şuna bak abi. Acayip bir şey ya. X-Raid John Cooper Works. Buggy olarak geçiyor arkadaşlar bu araç. Zaten maşallah uçak gibi hiç aynanın yerine bakın. Ve tabii bana sorarsanız bu sezonun oyuna yeni eklenen Saleen S1 ile birlikte en büyük bombası da abi bu Jesko. Egzozun üzerindeki Koenigsegg yazısının detayına bakın abi. Nasıl bir şeysin sen ya? Evet arkadaşlar, hiç abartısız çok efsane bir sezon gerçekten. Yani Saleen S1'i mi istersin, Ferrari, Enzo, Zenvo, TSR, S, Alfa Romeo 155, GT86 ve tabii ki de abi Jesko, müthiş bir sezon. Bakalım bir sonraki seride bizi nasıl sürprizler bekleyecek. Ben de şu andan çok sabırsızlanmaya başladım bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.